Arkadaşlar günaydın. Bugün benim doğum günüm. 3 Eylül 1997 doğumluyum. Bilenler bilir. İlk kez hayatımda telefon kurcalayıp, Enes'i darlayıp herhangi hiçbir şey yapmadım. Birlikte doğum günümü göreceğiz. Saçına şöyle şey yaptım. At kuyruğu yaptım hava sıcak diye. Bir allık güneş koruyucu ruj ve rimel sürdü. Nasıl göstereceğim?
Ters mi girdin lan bunu?
Aşkım hayır ya. Bunu yanlış yapmışlar. Arkadaşlar ben giderek heyecanlanıyorum. Normalde her şeyi bilmek isteyen ve kontrol etmek isteyen bir tip olarak <laughs> kalbimi nasıl atıyor?
Ağlayacaksın yakında.
<laughs> Ağlamayacağım. Çok tatlı ama çok tatlı geldi bana birden. Aynen.
Yanlış mı geldim acaba?
Hiçbir fikrim yok. Konuma baksan keşke.
Konu bakmayı sevmiyorum aşkım.
Aşkım böyle bir şey olabilir mi?
Olur olur.
Yani hep yolunu bildiğim bir yere mi gidiyoruz mesela?
Yo, kahvaltı yapmadın değil mi aşkım?
Hiçbir şey yemedim.
Tamam.
<laughs> Sadece zeytinyağı mı içtim sabah?
<laughs> Limonunla mı?
Bir ay limonsuz içtim, acele ettim.
Yanlış geldi.
Eve geldik bir tane birinin.
Ya saçmalama oğlum, komik misin? Seni niye <laughs> atayım?
<laughs> Öyle diye.
Biz evliyiz. <laughs>
Tanımadığım birinin evinde sürpriz doğum günü mü?
Ya hayır aşkım ya.
Mekan yok ama burada.
Yok gözlüklü bir şeyim yok.
Ne diyorsun ya? Allah Allah. Yapmışsın koca.
Sen daha eline gidiyorsun, hadi gel.
Bence.
Çok tatlı. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Nasılsın? Bayağıdır görüşmüyoruz.
İyiyiz, duygusal. Aşkım yanlış anlayacaklar ağlamanı.
Ay bugün reglim de yeni bitti.
Aşkım yanlış anlayacaklar.
Çok tatlı ama çok tatlı geldi bana birden.
Özüm ya.
Niye alacağım gösterdin mi?
Yok göstermedim.
Burada da bir şey çizecekmişiz ama hepsi sürpriz, hala bilmem ne çizeceğimiz. Öyle masamız var.
Şeftali de var.
Evet, en sevdiğimden.
Bade. Aynen bade koymuş.
Süreci anlatacağım size. Kilinizi ölçeyim. Yani 400 gramlık bir kupa yapacağız.
Ama bence sen bana bol ver.
Sen o zaman kaseye gidersin.
Ben yamuk yaparım.
Ya sana öğretecek. Sanki her gelen profesyonel hocı mı?
Değil.
Aslında evet.
Yüzük çıkarayım mı?
Çıkarsan iyi olur. Daha rahat edersiniz.
Ben saatimi çıkartayım kanka.
Şöyle bir kupa yapacağız.
<gasps> Çok güzel.
Böyle.
Tamam.
Tasarımına bakmayın ama böyle hani şekli daha böyle hani oval olacak.
Tamam.
İsterseniz böyle ayak koyabilirsiniz.
Hı hı.
Kulp yapacağız buna.
Tamam.
Seramik süreci biraz uzun bir süreç. Hemen bugün alıp gidemiyorsunuz.
Okey, sorun.
İlk önce kuruyor böyle 10 gün kadar. Fırına giriyor.
Tamam.
Şurada fırın. Bir gün pişiyor. Çıkıyor. Sonra sırlanıyor. Onda ne olduğunu anlatacağım. Tekrar fırına giriyor. Sonrasında böyle hani camsı bir yapıya kazanıyor.
Hı hı.
Okey.
Boyaması ne zaman yapılıyor?
Bugün yapacaksınız yine.
Onu da bugün
Evet
He.
yapacağız.
evet.
Tamam, sadece bitmiş halini biz sonra alacağız.
Aynen. Tek günlüklerde ben böyle minimal boyama yaptırıyorum.
Hı hı.
Midyeler bir şeyler çıkarıp yapıştırıp işte boyayabilirsiniz.
Aa çok tatlı.
Boyalar fırından çıktıktan sonra kendini gösteriyor. O yüzden böyle testleri oluyor ki şimdi size verdiğim renkler böyle gözükmeyecek.
Anladım.
Çıktıktan sonraki
He.
Hı hı.
hali olacak. Aslında içli köftenin yapılışıyla aynı. Böyle elinize sıkıştırıp bunu bir top haline getireceksiniz. Bu arada Hüseyin hiç seramik yapmadı. Asla yapmak
Allah Allah.
Ya.
istemiyor. Hiç kile bile dokunmak istemiyor.
Niye istedin? Acaba onun böyle kıyır kıyır olacağından mı korkuyor? Ben az önce onu soracaktım. Bardağın altında genelde ya da tabakların altındaki ek deseni böyle Pütür pütür bir şey olur
Şey.
Evet.
ya. Ona ben şey yapamıyorum.
Sırlayacağım.
Ha tamam.
Aynen, o zaman sıkıntı olmaz yani.
Oldu mu?
Bir baş parmağımla şöyle bir gireceğim.
Ha, içli köfte şimdi anladım.
Şöyle yavaş yavaş. Aynen böyle.
Evet.
Bak benim elim çok yatkınmış gibi hissettim ha.
Göreceğiz bakalım.
Sen benden güzel yapıp beni sinirlendirebilirsin. <laughs>
Benim PlayStation oynamaktan bence baş parmaklarım çok hakim her şeye.
Bak bakayım. Daha oldu mu?
Tamam, süper.
Bana süper dedi, duydun mu? <laughs>
Ay. Aa ben çok düzelim bu adresi.
Siz bu sefer yerde yapabilirsiniz. Ben siz görün diye elime alacağım.
Tamam.
Çekerek biraz böyle yükseltmeye başlayacaksınız.
Çatlaması normal mi?
Çok normal değil mi? Benimki de çatlıyor. Yani içerideki kili aslında yukarı doğru taşıyorsun. Biraz daha bile uzatabilirsin yani. Hani hala da kalınlığı var.
Ha öyle böyle.
Şöyle.
Tamam.
Aferin Enes. Neymişim böyle?
Kendimi geliştiriyorum arkadaşlar.
Bu arada pişince küçülüyor biraz.
He.
Öyle bir şey de var. İçindeki su gittiği için.
Dünyanın en stres atıcı işi bu arada.
Ya bir de hiç telefona bakmıyorsun ya bu süreç. O bana çok iyi geliyor
Evet.
Kirli ellerimle yaprak sarması.
yani hani.
<laughs>
Sizden sonra ben de malzeme almaya Ümraniye'ye gideceğim.
Nerede? Oğlum hiç kilci tanımıyorum. Keşke tanısaydım.
Keşke.
Vallahi hemen giderdik.
<laughs>
Kilciler sana ulaşsın. Vardır inşallah. Bunu yaparsam çatlaklar mı gidiyor?
Evet. Sanki böyle tarıyormuşsun gibi düşün.
Çok mu tıraşladım acaba ya?
Yok.
İçini yapacak mıyım?
İçini de yapabilirsin. Seninkini de bir ağzına bakayım.
Benim ağzı çok acı.
Bu arada özüm patlıcanlı börek aldım sen seversin diye.
Şimdi ben böyle çok alengirli kup önermiyorum. Böyle örnek hazırlayayım. İsterseniz bunu kullanırsınız, isterseniz kendiniz yaparsınız. Uzatıyorum. Buna sucuk deniyor.
Hamur.
Ay Enes içine mi tükürdün? <laughs> Ya ellerin hepsini burada un yaptın.
Bir şey olmaz.
İnşallah.
<laughs> Oley oley bozuldu ki. <laughs> Evet gayet güzel oldu.
Tamam.
Sirke mi?
Hı.
Ne diyorsun?
Ben çok
Benim
Sevmiyor musun?
severim.
sirke alerjim var.
Yalan söylüyor ya.
Şaka yapıyorum.
Bu balçıktan süreceksiniz. Ve aşırı fazla sürmenize gerek yok.
Bu çok mu? Kendimi keşfediyorum.
Aynen.
32 yaşından sonra kendimi keşfetmeye karar verdim.
Ben de 28'ime keşiflerle dolu girdim.
Bugün bunu yapacağım.
Bir karşıdan bakın bir de bazen oturunca yamuk oluyor. Yok, kulp sana baksın. <laughs> Tam böyle düz mü geliyor?
Benimki altına kadar değdi, bir şey olur mu böyle?
Değsin, bir şey olmaz, yok. Böyle tırtık tırtık olacak, onların hepsi gidecek sonra.
Tamam.
Abi mükemmel ya. Abi bu ince işçilik işte. Bu ince işçilik bende yok.
Var aşkım, ben yok deme. Sen her şey yapabilirsin.
Tam da bir yükselt şey yapalım.
Özgürlükçülük yaptım. Bak buraya böyle düzledim.
Tamam, iyi yapmışsın.
Olabilir mi?
Evet, bir altına bak.
Ha. Ama bak böyle bir şey gibi. Oğlum beni çekiyormuş. Oo! Dünden. Şaka yok. Neler yiyelim ya?
Şeftali yiyorum ben.
Özüm, sen şu an ders veriyor musun?
Evet veriyorum.
İnsanlar bana yazıyor, Özüm Hanım'la görüşmeye gelebilir miyiz diye. Ben de arıyorum acaba erkek mi bu hani sapık mı diye arıyorum.
Sapık mı bu diye.
Siz ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz diyorum. Salı günü diyor. Kadın sesini duyunca rahat rahat konuşuyorum.
Rahat ol. Belki kadın sapım var. Belki lezbişko.
Biliyorsun bizim başımıza neler geldi.
İşine neler Ne?
Enes onu dövdü falan. Ya bilmiyor musun onları?
Tabii tabii adam.
Yani her gün sabah 5'te başlıyor mesaj atmaya. Sevgilim, aşkım, hayatım işte. Onun sevgilisi olduğumu, Enes'le ilişkimi onu kıskandırmak için yaptığımı düşünen bir şizofren. Enes'in kolunu sıktı. Enes ne olduğunu anlamadı. Adam özüm merhaba. <gasps> Enes beni bıraktı. Adam.
Neyse aşkım istiyorsan özüm yazalım. Hiç boncuk boncuk çok uzun geldi gözüme. Tarih de var burada.
Çizsek daha kolay değil mi peki?
Buradan renk de seçebilirsin.
İki renk seçebiliyor muyum karıştır?
İstediğin kadar renk seçebilirsin.
Sarı lacivert yapabiliyor muyuz?
Ben sarı ve böyle kiremit yapacağım.
Ya yapma ya.
Yapmıyorum bak.
Peki ellerimi yıkayıp gelebiliyor muyum?
Evet evet.
Çok iyi.
Benimki böyle.
Ne kadar tatlısın ya. Ne kadar tatlısın sen.
Aşkım bazen oluyorum. Allah'ım.
Allah'ım. Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller.
Çok güzelsin ya maşallah.
Ya teşekkür ederim.
Aşkım doğum günü kutlu olsun. Ömrün çok olsun.
Senin de kocan Berat inşallah.
Amin.
Ben bu arada şaşkın kapı açma olayını aşamıyorum.
Videosunu gördün mü? Çok iyi değil mi ya?
Ve sizin sonra televizyona çıkmanızı da
Geldiler diyorum ki siz dedim ha böyle böyle gidiyor musunuz dedim ya.
Dünyanın en komik. <laughs> Bir de çok komik, bizi sonra kapıya çıkarıp hadi hep beraber bir daha şaşkın açarken çekelim dediler ve biz ATV kameramanı muhabiri Enes ben kapıya çıktık. Ya açamazsa diyorum, olmaz ki diyorum falan. Anahtarı elime aldım bu sefer hani ya açamazsa diye. Sonra bekledik, açtı. Ve içeriye de kamera koymuşlardı. Nasıl açtığı da var ve böyle çabalıyor ve asılıyor asılıyor olmuyor bir daha asılıyor falan.
Aşkım çok uzun onu yazmam.
Yani sürmüyorum. Böyle bırakıyor gibiyim.
Anladım. Anladım.
Ne yazacaksın sen?
Cute but overthinker.
Onu mu yazacağım?
Evet.
Çok uzun. Hadi bunu biz beraber yapabilir miyiz arkadaşım?
Tamam, tabii ki.
Ne o?
Börek
Börek.
Börek parçası.
kalıntısı.
Börek parçası.
<laughs>
Özür dilerim arkadaşlar. Bak 4'e kadar buradan çıkmamız lazım. Kızın işi var.
Tamam korkma korkma.
Tamam 30 da yazalım. Özümle evlilik yıl dönümü.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sonunda bana sıra geldi. <laughs>
Aşkım sen benimle ilgili bir şey yazmıyorsun ki ben seninle ilgili bir şey yazıyorum.
Ben sen boncuk yazacağım deyince kendime çevirdim.
Siyah mı yapalım sence? Ne böyle asil bir renk olsun kanka. Benim gibi. <laughs> Abi çok güzel yaptığınız şey. 9 ilk forma numaram ve milli takımda giydiğim forma.
19 yazıyor orada.
Aha, pardon 19. 9 forma numaram Fernando Torres. 03 kim acaba?
30 var orada önce.
30 mu var? He, 30.
30 ne?
30 ne?
30. Evlilik yıl dönümümüz.
Aynen. 3 ne?
Doğum günüm.
Ve?
Babanın doğum günü.
Aynen. 11 Ağustos kim?
Sen.
Ve?
11 Temmuz'da da evlilik teklifi aldım.
Hayır. Tamam bir tane de 11 var.
Fenerbahçe bir şey oldu.
Hayır.
<laughs> 10 var.
Annem.
19'a geri döndük. 2 tane 19 yazmışsınız.
Bade!
<laughs>
Dedim ben bastım. Benlik bir şey yok.
He 19 abi.
Ben de buraya böyle bunlar yapıyorum.
19 Ocak'tı değil mi abi? Annemi bir arayayım. İçine ne yazacaksın? Yazma içine. Ben yazdım. Aynı olmasına gerek yok bardaklarımızın. Enes yaz.
Şaşkın yazabilir miyim?
Hayır. Yazamazsın. En baştan düşünseydin. Sen de yazar.
Şaşkın peki hanginize düşkün?
Senin bugün doğum günün. Özüm yokken full benle bu arada. Yani şey.
Bence bana aşık falan hani.
Seviyor seviyor. Doğru.
Vallahi billahi öyle düşünüyorum.
Bence de.
Aa, iki tane şey çıktı.
Evet.
Normalde bir tane çıkıyor. Ne kısmetlisi.
Bana bir tane çıktı.
Sana kedi çıktı.
Öldüreceğim.
Ay şimdi yine bende olan...
Sen gerçekten çok kısmetsin. Bir tane oluyor içinde. Sen ne alaka iki tane?
Kanka ben kısmetli adamımdır ya.
Ben de köpek çıktı.
Ha.
Köpüş Coletta.
Oha ne güzel yaptın kız.
Beğendin mi?
Çok güzel oldu.
İçinde de şaşkın yazıyor.
Bakayım.
Burada da şaşkın yazıyor.
Kanka çok güzel oldu ya bunlar.
Harika oldu. Hayatımın en güzel aktivitesiydi bu. Şu sofranın güzelliği. Burada bir fırın var işte. Burada yapıyorlar her şeyi. Enes'e dedim ki biraz yürüyelim de dedi. Hazmedelim yediklerimizi falan. Çok yemek yedik falan. Sushi diyete çıkarayım dedim deyip beni böyle kolundan çekip sushi diyete soktu. Yani bir gün ne kadar daha güzel olabilirdi bilmiyorum. Klima sesi vardı. O yüzden yer değiştirdik.
Karşım doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim aşkım.
Ben şarkı seviyorum ya. Koltuklar rahatsız.
Rahatsızım.
Böyle böyle.
Selam gençler. Bugün ay gökyüzünü full pembe ama böyle çok güzel bir pembe. Doğum günümün ikinci seansı ve Evrim'le Faruk evlilik yıl dönümü. Geçen sene 30 Ağustos'ta evlenmişlerdi. Kanalda videosu var hatta düğünlerinde. Bir tane yer varmış Frank Bistro diye. Oraya gidiyoruz şimdi. Biz buranın rezervasyonu ta 3 ay önceden nasılsa doğum tarihimiz ve evlilik yıl dönümleri belli diye almıştık. Şef bize özel yemek yapacak. Bugün sabahta menüsünü gönderdi bize.
Çok merak ediyorum.
Çok güzel, okumadın mı?
Bir şey sorabilir miyim?
İngilizce olduğu için anlamadım.
Ya anladım. Ömer abiye sordum falan. Bir şey sorabilir miyim sana? Bazı kelimeleri biliyorum bu arada.
Sor.
Ne biliyoruz bu adamın hep aynı yemekleri yapmadığını?
Elbet arada da aynı yemekleri yapıyordur aşkım.
Hep şov.
Adamın konsepti zaten gruba özel o sırada yemek pişirip sadece sizin gruba özel yemek servis ediyor olması. Cafe de Paris tereyağlı ekmek, avokado carpaccio, crispy prawn çıtır karides tempura, sorbe salatalık salatası, kokteyl sos, X large ravioli, X large yazması bence tatmin eder.
Büyük olmaz. Üst evet olur.
<laughs> İçinde kuzu mantar, enginar, asparagus, parmesan ve white trüf esansı var.
İmzası gibi o.
Frankington. Frank.
Wellington diye bir et varmış.
Evet, Beef Wellington.
Onun Frankenstein'ı.
Ha, pancar remulade ve demi-glace sos.
Özüm oldu mu?
Tatlımız %70 çikolatalı sufle, homemade sorbe ve ice cream, vanilya Madagaskar krem brûlée.
Evet, severim krem.
Severiz krem brûlée, sevdik. Adam Fransız ama bence kesin güzel yapmıştır. Ve Petit Matcha Madeleine. Heyecanlı.
Cafe de Paris tereyağımız. Burada da ekşi mayalı ekmeklerimiz var.
Enes'e çok güleceğim bugün.
Niye güleceğim? Oğlum kalite deyince ben ne diyorsun ya?
Güleceğim sana.
Şöyle. En altta avokado carpaccio, onun üzerinde kokteyl sos, şöyle üzerlerinde semizotu var. Etrafında paprika ile pişirdiğimiz kerevitlerimiz, birazcık da çıtır karidesimiz var. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Yapma yok.
Bozmaya kıyamadım.
Bakalım nasıl bir lezzet. Ne anladın?
Az önce hepsini tek tek okudum ya. Aslında hepsi tek tabakta.
Etrafında şalap.
Tamam.
Evet.
Salatalık sorbemiz. Afiyet olsun.
Biz bunu cacık diye düşünmüştük. <laughs>
Yok, hayır.
Tahminler birbirine çözmüş oldu.
Bayağı cacık. Faruk beğenemedin mi? He?
Bundan 1 litre içerim.
Aa, Piko.
Ama erimesin ya.
Caciki. Kanki ben bütün gün dükkandaydım. 40 dakika aram vardı.
Hayatımda ilk kez barbunya yiyeceğim.
Tersi şef.
Tereyağıyla olması çok değişik ve hoşuma gitti.
Teşekkür ederiz.
Raviolilerimiz var. Onların altında kuzu mantarlar, kuşkonmaz ve enginar var.
Çok iyi kokuyor.
Kuzu mantarı var.
Gelmedim daha.
Good. Good chef.
Thank you.
Thanks.
Evrim utandırıyorsun bizi burada. Evrim utandırıyorsun bizi burada. Evrim ne yapıyorsun? Çenende kaldı. Şef sana gülüyor. Evrim ne oldu, beğenmedin mi?
Yok ya.
Ben ilk defa yedim bu arada kuzu mantarı. Siz daha önce yediniz bilmiyorum ama ben beğendim.
Ben de. Ben de.
Şimdi biz gidince bunlar burayı kapatacaklar mı? Ne diyorsun? Müthiş iş şefim. Evet muhabbet.
Şefle mi flörtleşiyorsun?
Ne oldu, yine utandın benden?
Hı hı. <laughs>
Dana bonfile, onun üzerinde füme antrikot var. Şöyle ıspanak, şefimizin yorumuyla ratatouille.
Teşekkür
Ederiz.
Teşekkürler.
ederiz.
Şu eti evde yapabilsem var ya.
Evet.
Bu kadar kalın, sulu ve yumuşak.
MSA'nın kursları oluyor böyle hafta sonu. Sana eti nasıl pişireceğini öğretiyor falan.
Hmm.
Öyle bir şeye gitsek çok keyif alırız.
İyi olabilir.
Yemin ediyorum doğum günü hediyesi şey baktım.
Allah çarpsın ben bunu yapmasaydım bunu yapacaktım.
Atölye baktım.
Gerçekten mi?
Evet.
Yapalım arkadaşlar.
Saçlarımı kırmızıya boyatmıştım ikinci sınıftayken şu önlerine.
Aa.
Allah Allah. Sen şimdi manifest misin?
Evet. Eren'in adını da hapisteki Eren'den dolayı koydum.
Aa.
İyi Cemre koymamışsın.
Koray demiştim.
Kore'nin tersine.
Zor bir soru.
Biz sana sene mi diyoruz?
<laughs>
Benim Koray'dan daha iyi.
<laughs>
Bundan sonra sene diye kaydedeceğim. Ne oldu? Kızdın mı?
Yo ben kızmam sana. Niye kızayım?
Sana kızar mı?
Evet bak öyle söyledi zaten.
Sana kızmaz.
Kardeşim benim.
Ne yaparsan yap.
Bize nasip olmadı bu cümleler. Çok iyi ya.
Şimdi ben dedim ki mesela şefime dedim ki şefim ben bu şakşukayı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bana bundan bir tane de yapar mısın? Bir yapacak mı?
<laughs> Şaka kadardan yapma. <laughs> Teşekkürler kardeşim.
Rica ederim.
Çok seviyelisiniz bakıyorum.
Burada böyle.
Övgülerle dolu bir sohbet.
Evet evet.
Biraz daha olsa yemez.
Aynen ben de biliyor musun?
Bitti yani. Tam
Aynen.
İşte ben de bittim.
tatlılık.
Bir tatlı yer kalkarım.
Görmesin şef görmesin.
<laughs>
Ne oldu, beğenmedin mi? <laughs>
Şef azarladı o yüzden terledi. Evet.
Bir bana dönsene.
Dediler.
Oğlum beni var ya şef, benim şef bana aşık oldu. Ben sana söyleyeyim. Şef benim gibi buraya gelen müşteri yoktu. Ben sana söyleyeyim. Var mı Gizem Hanım? Benim gibi eğlenceli bir müşteri geliyor mu buraya?
Bu kadar konuşan var mı?
<laughs> Tabii ki de evet.
Bu kadar konuşan geliyor mu?
Şey.
<laughs>
Neydi Frank? Bırak şey.
Ne yazıyormuş duvarda, söyle bakayım.
Masaya kalbini koymuş ve bırakmış şef.
Sen neyini koydun?
Ben kredi kartımı.
Hayır, sen de kalbini koydun.
Ben de kalbimi koydum.
Tabii.
Şu duvarda bir yazı var da.
Pardon, bu çok Şef diyecek.
Gün içinde seni düşünmüş.
Evet tabii.
Bugün bir muhabbet oldu. Sana söylemiştim, anlatmıştım arkadaşım.
<laughs> O da seni düşünmüş kanka.
Evet.
Kime anlattın beni?
O Olgun'la konuşurken ya konu açıldı.
Senden bahsettim birilerine.
Seni aradığım zaman ya sabah.
Evet.
O ara kahvaltı yapıyordum ya.
Bir de araşmışlar arada.
Tabii tabii.
<laughs>
Çünkü hayır. Ay şimdi buraya geleceğiz ya, dükkanı ona göre aramam lazım. Onun için kaçta gideceğimizi sordum.
Yoksa her gün haberleşmiyorsunuz.
Biz TikTok'tan dürtüyoruz birbirimizi.
<laughs> Tabii tabii, yeni
Onu da gördüm.
Gördün mü?
özelliğim değil.
Gördüm.
Öyle bir şey mi var?
Evet.
TikTok'u dürtüyorum onu.
Ben de onlardan öğrendim.
Ya.
Ha, dürtüp duruyorlar birbirlerine.
<laughs> Oğlum dürtmüyorsun beni kaç gündür.
Facebook'taki gibi.
En son ben dürttüm.
Oğlum internetim bitti. Bugün yarın sabah yenilenecek. O yüzden telefona bakmıyorum.
Bekle yarına kadar.
Heyecanla bekleyeceğim yarın beni dürtmeni.
Tamam.
Hadi öpüşün. <laughs>
Ir. İbrahim Tatlıses gibi abi.
Kız da var.
Oğlum haftaya Hollanda'ya gidiyoruz. Keşke siz de gelseydiniz ya.
Şurada değil mi? Evet. Burada suflemiz var. Sultan
Öyle mi?
Evet.
sütlacı.
Sultan Sütlaç. Evet.
Evet. Hangisinden başladınız?
Çok iyi. Kanka
Neyse sen başla, açmak istiyorum.
<laughs> hepsinden başlayabilirsin.
Fransız marklarım. Espresso alır mıydınız bu arada?
Ben isterim.
3 tane.
Acaba gerçekten İngilizce çok iyi konuşsam yurt dışında bu kadar rahat konuşurum. Utanır mıyım acaba?
Sen utanmazsın.
Hani
Kanka senin karakterin öyle, utanmazsın bence.
ya karaktersiz miyim ben yani?
<laughs>
Geçen pazar şeftalili tatlı yapacaktım size.
Ne oldu? Yalan mı oldu?
İyi ki yapmamışım. Üşendim yapmadım. Gelmediniz zaten. <laughs>
Sen de çok geç geldin. 9.30'da Enes geldi. Benimle.
Güya erken gelecek diye be.
Ama bana dedi ki Özüm evden git gelme dedi.
Evet.
Tamam ama siz buradan çok hangisi seviyorsunuz Gizem Hanım?
Ben en çok çikolatalı sufleyi seviyorum.
Değil mi? Bu çok yani bunları vermiyor musunuz?
Onlar da güzel ama çikolatalı.
Tamam.
Burada da kavunlu sorbemiz ve incir var.
Eyvahlar olsun. <laughs> Midemi tam bitişe göre ayarlıyorum, yüzüne
Hangisi?
Ben de.
geliyor.
Bize bir şey yazıyor. Kesin güleceğiz. Aa şef.
Hatıra olarak menüleriniz şefimiz imzalaması için
Aa, süper.
Teşekkür ederim.
kullanımı.
Thank you şef.
Çok keyifliydi evet arkadaşlar. Bunu size yapmak daha da
Şu imzası herhalde.
Hı hı.
keyifliydi.
Ben de alayım burada.
Bunları kes kes.
Kes araları.
<laughs> Aynen.
Aa videoda mıyız?
Sakın unutma.
<laughs> Eline sağlık.
Serkan. Hepsi harikaydı.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Vallahi hepsi çok güzeldi.
Bu Müzeyyen'in vodkalı ve viskili kokteyli.
Aa, teşekkür ederiz.
Aa.
Aa, sert olur diye korkuyordum değil.
Değil, hiç değil.
Evet.
Harika bir şey. Karnım şişti.
Ben...
Bu arada bir şey ben hiç şişmedim ha.
Ben hiç içmedim.
Ne diyorsun ya?
Hiç şişmedim yani.
Bence bir tane de olsa ben hepsinden bir tane daha yerim.
Ne diyorsun ya ben?
Abart.
Kanka Ceren diye biri yazdı. Ay pardon. <laughs> Bana çok mersi yazdı. Beni çok sevdiği için.
Ama hepimize mutfak bizim yazdı. Enes'e yazmadı.
Bak senin.
Bizim, üçümüzün ama. <laughs> Enes'in değil. <laughs>
Bence şöyle.
Sana mutfak yok anca finger snap.
Yapılır diye böyle rüzgar ses arkası.
Aynen. Dinleyin.
Sana mutfak yok ama finger snap. Ben bunları...
Büyük diploma, büyük büyük diploma. Merci monsieur.
Bana el verdi. Bak şimdi bak ben okuyorum şimdi onu.
<laughs>
Düşünüyorum öyleyse pişiriyorum.
Enes kafana bu kadar yakışamaz yani. Çok kötü oldu.
Ben Rizeliyim ya, Rizeliyim.
Birkaç da Fransızca bir şey söyle.
Bak anladın mı demek istediğimi? Bak kapıyı açtı gündür.
<laughs> Çok
Monsieur.
İnşallah tekrar görüşürüz. İyi akşamlar.
memnun oldum.
Merci, monsieur Farouk.
Merci.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Madame, mademoiselle Yaksama.
Thanks for everything.
Merci madame. Merci, monsieur Ness.
<laughs>
Saygılar efendim, saygılar. Düşünüyorum öyleyse pişiriyorum.
Evet, evet Enes.
Ben
Sizinle videonun kapanışını yapmadan önce 28 yaş konuşması yapmak istedim. Yani YouTube'a ilk başladığım zaman 19 yaşındaydım ve 9-10 senedir sizinle video içerik paylaşıyorum. Tabii ki araya çok uzun zamanlar girdi. Hayatım boyunca unutamayacağım deneyimler edindiğimi düşünüyorum. Travmalar da buna eşlik etti tabii ki ama bence 25 ve öncesinde gerçekten çocukmuşum. Yani 18'den 25 arası bile. Bir senede çok şey değişiyor insan hayatında. Olmaz dediğin şeyler oluyor. Geçtiğimiz bu bir sene içinde yapmak, görmek, öğrenmek istediklerim diye bir defter yazmışım. Defterleri kurcaladım sizinle bu videoyu çekerken. Referansım <laughs> olsun diye. Mesela abi unutuyorum devamlı. Nevruz'da yazıyoruz ya dilekleri gül ağacına bağlamalı. Abi ben onun fotoğrafını çekmeyi unutuyorum. Sonra unutuyorum dileklerimi. Oldu mu olmadı mı ben bir sonraki Nevruz'da nereden bileceğim? Zaten hep yaptığım bir şey değil. 2 senedir falan yapıyorum da. Onda da unutuyorum. Neyse ki şu an bu defter önümde bir referanstır. Ben hayatı, para kazanmayı, çalışmayı, sosyal hayatımı falan hep gezmeye ve görmeye odaklı yaşayan biriyim. Evimi çok seviyorum, çok şükür. Aileyle zaman geçirmeyi çok seviyorum. Ama bunun haricinde hayatımda beni böyle heyecanlandıran en büyük ve tek şey daha çok yer gidip görmek, gezmek, dolaşmak, o kültüre sahip olmak, gittiğim farklı bir yerde yemekleri deneyimlemek, insanları görmek, sohbet etmek. İçimde inanılmaz bir şevk ve istek var. O yüzden genel olarak benim yazdığım notlarımda daha ayağı sağlam yere basan yatırımsal hedeflerimin olmasının haricinde de gerçekten deneyimsel olarak daha çok gezmek, görmek ve kültürel deneyimlerde bulunmak var. Şimdi yazdıklarımı okuyorum, yaptım yapmadım diye konuşuyoruz üstüne. Tenis öğrenmek, daha o girişimim olmadı. Yüzme öğrenmek, yüzmeden kastım yazlıkta büyümüş bir çocuk olarak dalıyorum, yüzüyorum, işte atlıyorum, zıplıyorum falan, onlarda bir sıkıntımız yok. Ama kulaç atıyorsun ve kolun altından nefes alıyorsun, profesyonel yüzüşlüğün. Ben de sıfır. Bu sene onu öğrendim. Hem de başım içeride nefessiz yüzebiliyorum. Hatta Fethiye videosunda bir kesitte nasıl görüyorum dışarıdan bilmiyorum. Çünkü insanlar oldu diyor çevremdekiler. Oldu oldu evet falan filan ama ben kendimi görmek istiyordum diye. O videoda gördüm. Siz de görebilirsiniz o videonun bir kısmında. O yüzden onu başardım. Bunu yüzden kendime gurur duyuyorum. Ata binmek, öğrenmek demişim. Ata çok gittim biniciliğe. Şimdi havalar çok sıcaktı diye ertelemem gerekti derslerimi ama ata binmeyi öğrendim ve şimdi istiyorum ki 4 nalaya bir an önce geçeyim. Bunu yazmışım ve bunu da gerçekleştirmişim. Kendimle gurur duyuyorum. Teşekkürler kendim.
Küreğe başlamak demişim. Küreği de öğrendim. Kürek birazcık bana daha meditatif, daha sakin, daha dinginlik getiren bir şeydi ve o dönem güzel geldi bana. Ama şu an huzur evremde değilim. Şu an daha hareketli ve enerjik dönemimdeyim diyebilirim. Ama çok keyifli bir şey kürek. O denizde olmak, o manzaranın içinde olmak, kürek çekmek bir spor sonuçta ve zor bir şey bu arada. Hiç kolay değil. İngilizceni geliştirmek. İngilizcemi her gün geliştirmeye çalışıyorum. %100 İngilizce okumuştum üniversitede de. Kullanmayınca birazcık hamlayan bir şey ya değil. Hiç kullanmıyorum yurt dışına gittiğim zamanlar haricinde. O yüzden buradayken de aslında İngilizcemi geliştirmek için devamlı bir şeylere bakıyorum. İspanyolca öğrenmek. Normalde İspanyolcayı öğrenmeye başlamıştım. Daha dün bunun konuşmasını yaptık ve bir tane hocayla tanıştıracaklar beni İspanyolca 2 senedir ders alan arkadaşlarım. Ondan müsaitliği varsa ders planlayacağız ve İspanyolca bu sene öğreneceğim. Sinirimi, öfkemi kontrol edebilmek demişim. Kesinlikle sinirimi, öfkemi kontrol edebilmeye başladım. Terapilerin haricinde artık bence psikolojik olarak da biraz daha dinginlendiğim ve kendimi kontrol edebildiğim bir evreye geçmiş bulunmaktayım. Çünkü çok fazla babamın hastalığı ve sonrasında kaybından sonra çevreme böyle öfke saçıyordum. Yani ben zaten çok üzüntü yaşıyorum ve kimse beni bir daha üzemez gibi bir seviyede çevremdeki insanlara tahammülsüz seviyede yaklaşıyordum. Yüksek tepkiler göstermeme sebep oluyordu. Terapi bunda çok iyi geldi %100. Ama yine de terapi görürken bile bunları yapmaya devam ettiğim bir evre yaşadım. Ve bunun da sebebi bence babamı kaybedeli 1,5 sene oldu. Ve ben daha yeni yeni bunu sindirip psikolojik olarak kendimi daha kontrol edilebilir seviyede bulmaya başladım. Buna da tik atarım yani. Sinirimi, öfkemi kontrol edebilmeye başladım çok şükür. Daha çok artık bir şey söylemeden önce durup bir nefes alıp işte sakinleşebiliyorum. Düzenli YouTube, Instagram, TikTok içerik üretmek. Haftada minimum bir video YouTube demişim. TikTok birazcık daha ağırlık bastım. Bu zamanlar hiç TikTok'um yoktu gibi bir şeydi. İlk yazdığımda hatırlıyorum. YouTube'a da Allah'ım yani niyet ettim yani lütfen lütfen bunda artık bir şeylik yapmayayım ve böyle haftada bir böyle video atmaya çalışmak istiyorum gerçekten. Ülke, şehir ve tatiller kısmına geçiyorum. Bakayım bunlarda neler yapmışım. Kuzey Işıkları daha değil. Ibiza, Barcelona, Madrid daha değil. Tomorrowland, Coachella daha değil. Karadeniz, Rize, Trabzon bu sene olacak inşallah. Antep, Urfa, Maraş, Mersin, Adana. Urfa'ya gitmiştim zaten. Maraş, Mersin, Adana, Antep ve Urfa'ya daha doyasıya gitmek, böyle bir tur yapmak istiyordum. Antep planlarımız dahilinde böyle bir kışa doğru falan Antep olabilecek. Datça daha hiç dile gelmedi. Bodrum 26 Eylül'de gidiyoruz. Kaş, Marmaris, Fethiye, Akyaka demişim. Fethiye'ye gittim. Göcek'e gittim. Kanalda videosu var. Amerika demişim. Los Angeles, New York hazır vizem varken bir an önce gitmek istiyorum. Enes red yedi. Enes'e tekrar vizeye başvurmamız gerekiyor falan. Gitmek istiyorum yani ne zaman olur göreceğiz. Dubai'ye gitmedim. Paris'e gittik bu sene. Ve gerçekten benim buraya böyle yazarken ya üf, görmüş olmak için göreceğim Paris'i. Paris'ten çok beklentim yok yani. Sadece bir tik atayım. Bence Güney Fransa daha güzel diye düşündüm bir kafadayken. Paris'i o kadar sevdim ki. Vlogları da var kanalda. İlk kez bir Avrupa şehrine daha önce gördüğüm. Ben çünkü her şeyi böyle çok detaylı görmek. 3-4 gün mü artık ne kadar gidiyorsam o 3-4 güne her şeyi sığdırmak ve bir daha o şehri tik atıp yüzüne bir daha bakmamak <laughs> üzere yeni bir yere rotamı çevirmeyi çok severim. Ama Paris'e ben 3-4 kere daha giderim gibi hissediyorum. O kadar sevdim.
O kadar sevdim. Yapacak çok şey vardı. Bazı listemdeki şeyleri tik atamadan döndüğüm de oldu. O da aklımda kaldı bu arada. Colmar, Como, İngiltere, Londra, Bali, Japonya demişim. Bunların hiçbirine gitmedik daha. Hallstatt'a gittim. Bak burada yazmıyor ama Viyana'ya gittik. Hallstatt gerçekten harikaydı. Hallstatt da annemin çok sevebileceği bir yer bence ekstra ve ona böyle dedim ki yani keşke seni de götürsem. Ve şimdi onun vizesi var. Benim de vizem çıkarsa uzun bir şekilde ve denk gelirsek mutlaka annemi de götürmek istiyorum. Hatta teyzemi falan bile alıp giderim diye düşünüyorum. Kasaba böyle ama harika bir doğa harikası bir yerde. Eminim dünyada, Türkiye'de yani neler neler var ama işte insan böyle gidip gördükçe sanki en güzel oymuş gibi görüyor. Eminim daha güzelleri var. Onları da Allah görmeyi nasip etsin yani. Böyle yapmak, görmek ve öğrenmek istediklerim bu şekilde. Onun haricinde sahip olmak istediğim yatırımsal şeylerin çoğu oldu. Özellikle en çok babamın hayali olan hayatı boyunca bir yerimiz olsun, işte ekelim biçelim, mangala gidelim, şöyle böyle olsun falan bir arsa. Çok şükür o oldu. Babamın kaybından sonra bir an önce yapmaya çalıştığım bir şeydi. Fark etmişsinizdir Instagram'da. Her Akçay'a gittiğimde mutlaka oraya da gidiyoruz ve böyle ağaçları suluyorum, ağaçlara sarılıyorum. İçerideki evin mobilya şeylerini falan hallediyoruz. Yavaş yavaş olacak bir şey bu arada. Yavaş yavaş eklemeli çıkarmalı ama manzarası çok güzel. Gün batımına gidiyoruz. Orada mangal yaptığımız ilk gün artık böyle her şeyin oturduğu falan ilk gün çok huzurlanacağım. Yani onun böyle hayalini kuruyorum. Oraya böyle toplaşıp gitmişiz, mangalımızı kurmuşuz, yapmışız, hamamımızı kurmuşuz falan. Yani bu benim için çok okey bir şey ve en azından hayatta her sene orayı daha da güzelleştirmek vesaire böyle bana çok teşvik verdi. Anneme de keza öyle. Babam görse çok seveceğini düşünüyorum. Şaşkın'ın 4. yaş günüydü bu arada. Benim doğum günümle aynı. Zaman bence pandemiden sonra çok hızlı geçiyor. Hayata devamlı geç kaldım mı acaba diye stres oluyorum. Sonra diyorum ki hayır ya, kendine gel. Daha hem çok gençsin hem bak neler yaptın. Ya yaptığın şeyleri insanlara da kendini hatırlatması gerekiyor çünkü normalin haline geliyor ve hep kendini eleştirme çok okey oluyor insan. Yani içten içe devamlı kendini eleştiren biri var ve hep negatif eleştirmeye çalışan biri. Ben de kendimi kaybettim ve yeniden buldum ve çok zor. Hala bulabildim mi söyleyemem. Hala %100 ben oldum kimse diyemez ve dememeli bence zaten. Devamlı yeniliğe açığız ama duygusal olarak eski özüm değilim kesinlikle. O eski çocuk yok. Çünkü insan bence hayatını çok büyük bir kayıp verdikten sonra diğer şeyler o kadar gereksizmiş ki onu fark ediyor ve ölümlü dünya gerçekten. Bir senede bizim hayatımız değişti ve hem çok uzun bir zaman hem çok kısa bir zaman. Yarın ne olacağımız belli değil cümlesi o kadar doğru ki şu an gerçekten anda kalman lazım ve bu anı değerlendirmen lazım. Çünkü elinde şu an sadece bu an var. Geçmiş evet yaşandı. Gelecek evet yaşanacak ama sen şu an ne yapıyorsan en iyisiyle hakkını ver ki geleceğin zaten en iyisiyle devam etsin. Kendine o yolu açman lazım ve bu kendi kendini devamlı teşvik edip kendini hatırlatman için en önemli şey bence. Babamın kaybı sonrası sorumlulukların üstünde olması beni en çok strese sokan şeylerden bir tanesi. O kadar bizim için bir şeyler hallediyormuş ki vergileri, ödemeleri, şimdi onların benim üstümde olması ve benim devamlı onların takibini yapıyor olmam beni bazen çok strese sokuyor. Çünkü yetemiyorum gibi geliyor bazen. Nasıl unuturum gibi geliyor. Ben çünkü çok takıntılıyımdır mesela ve babamın bana bıraktığı o kadar not var ki inanamazsınız. Yani bir gün başıma bir şey gelirse diye sudan çıkmış balığa dönmeyeyim diye tek tek maddelerle yazmış. Şu tarihte şunu yapman lazım, bu tarihte bunu yapman lazım, bu böyle olursa bu böyle falan diye ve nasıl bunu düşündün be adam diyorum ya.
Yani teşekkür ederim gerçekten ve ona rağmen bazen unutuyorum, bir şey oluyor falan. Çünkü hayat koşturmacası. Kitap okumaya dönmek. Bakın bu benim bu sene yaptığım bence en güzel şeylerden bir tanesi. Sonra bu sene tek başıma uzun yol yapmaya başladım. Uzun yolda hep araba kullandım ama hep yanımda birileri vardı. Ve bu kendime çok inanılmaz bir özgüven aşıladı. Bu sene ilk kez denize gitmeye başladım tek başımayken de. Nasıl söyleyeyim? Sinemaya giderim mesela tek başıma. Yemek yemeye giderim. Bunlarda bir sıkıntım yok ama denize gitmek ve orada takılmak falan bana bir tık daha garip geliyor. Büyük ihtimalle kalabalık arkadaş gruplarıyla genelde yazlıkta zamanlarım geçtiği için tek başına yapılamazmış gibi geliyordu falan. O yüzden çok keyif aldım gerçekten. Bundan sonra da sık sık yaparım diye düşünüyorum. Uzun yol da öyle keza. Bu sene biraz daha kendime dönük, kendi kendime bir şeyler yaptığım dingin bir seneydi. Bu kadar. Umarım severek izlemişsinizdir. Gerçekten yorumlarınız benim için çok değerli. Sizinle ne tarz videolar paylaşmama dair. Geri dönüşleriniz çok önemli. Like atmanız, yorum atmanız özellikle çok önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. İyi ki doğdum.